Merhaba sevgili teraziler, görünümünüzde değişiklik, estetik uygulamalar yaptırmak isteyebilirsiniz. Bedensel bakım yaptırmak günün konusu olabilir. Sizi daha zarif kılacak farklı bir giyim stili de benimseyebilirsiniz. Sonuçta yaptığınız her uygulama çok başarılı olabilir ve cazibenize cazibe katabilirsiniz. Bugün 22 Ekim 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Gün boyu Terazi burcunda ilerleyecek olan ay, ilişkiler, sanat, diplomasi ve hukuksal kavramlara dikkat çekiyor. Terazi burcunda biriken gezegenler, hak, eşitlik, denge ve uyum arayışımızı arttırırken karşımızdaki kişilerin beklentilerine daha fazla odaklanabiliriz. İlişkilerimizde var olan sorunları konuşmak, anlaşma zemini bulmak için uğraşabiliriz. Bazı ilişkilerimizi gözden geçirdikten sonra daha net olabilir, yol ayrımları da yaşayabiliriz. Terazi burcundaki ay, gün içerisinde Plüton ve Uranüs'le sert görünümler yapacağı için baskı ve stres hissetmemiz mümkün. Yeni ay doğmadan önce artık geçmiş ilişkiler ve onlarla ilgili konuları da tamamen kapatmamız gerekebilir.